Maç başladı. Dinamo Zagreb Fenerbahçe.
Goda.
Haydi Fenerbahçe'm. Beraberlik ya da galibiyet.
Top bir kez daha dışarı gitti.
Sakın yenilmeyin.
Ceza alanı Valincic geriye.
Yapma be. Yapma be.
Zayt top dışarıda.
Of. Oğlum bırak, ne yapıyorsun ya?
Kaptırdı topu. Ardından Miha Zajc. Top dışarı gitti.
Boş yere gol yiyecektik anasını satayım ya.
Derin bir nefes alıyoruz. Dinamo Zagreb. Beljo vurdu. Çağlar, Skriniar, Beljo, Çağlar.
Allah Allah.
Şimdi Asensio geldi. Beljo.
Puh.
Olacak iş değil.
Puh. Amına
21. dakika.
Lan şöyle bir gol yenir ya.
Beljo önüne düştü top. Vurdu.
Szymański'den başladı. İçeri girdi.
Ağlarımıza gönderdi topu.
Lan bir topu çıkaramadı 3 kişi arasından ya.
Bir türlü uzaklaştıramadık. Pozisyonun başlangıcında
Szymański için etti.
en çok etkili oldukları yer kanat pozisyonu ve orada hoca bomboştu.
Adam aldı, kaç gitti. Şuna baksana ya.
Hoca ardından topu kazanmamıza rağmen kaybettik. İkili mücadelede sıkıntı yaşıyoruz, bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor demiş.
Lan vuruyor gitmiyor bak.
Tedesco bu kadroyu bunun için çıkardım demişti ama ikili mücadelelerde kaybedilen toplar ve ardından bu golü attı Dinamo Zagreb.
Atamıyor. O geliyor, o da yok. O da yok, adamın önüne düştü. Aldı vurdu anasını satayım. Biri çıkaramıyor. İkiyi çıkaramıyor. Üçü çıkaramıyor.
Çağlar, Beljo, Asensio, Çağlar, Skriniar.
Hepsi.
Bir türlü uzaklaştıramadığımız top.
Dördü de şuna baksana ya. Topa vuramıyorlar.
Beljo topa dokunuyor. Ağlarımıza gönderiyor topu.
Lan bir atak yok. Gol anasını satayım ya.
Dinamo Zagreb
Lan dört kişi çıkaramaz mı bir topu ya?
1-0 öne geçiyor.
Şurada dolanıyor pozisyon. Şurada dolanıyorlar. Yediğin gole bak Allah aşkına ya.
Ederson, Archie Brown, Valincic,
Lan dört kişi la ceza sahasına 1, 2, 3, 4. 4 kişi şuradan topu çıkaramıyor ya.
Skriniar, Oosterwolde.
Hayret bir şey ya. Hata kimin diyeceğim?
Oosterwolde'den Ederson'a.
Dördünün de. Szymański'den başladı. Dördü. Defansın dördü de. Lan şöyle bir pozisyonda çıkarılmaz mı top ya?
Ederson uzun mesafeli gönderdi Szymański'nin koşu yoluna, savunma arkasına. Goda dokundu. Şimdi Nene tek top ceza alanı içi. Nene. Nene'nin ortası. McKenna yeniden Nene. Nene geriye çıkardı Szymański. Szymański. Bindirme var Semedo'dan. Szymański vurdu, savunmadan sekti McKenna. Korner. Köşe vuruşu kullanacağız. Yediğimiz gole hemen cevap vermek istiyoruz.
Hayret bir şey ya. Yemin ediyorum hayret bir şey ya.
Dinamo deplasmanında Szymański'nin şutu. McKenna'ya çarpan top kornere gitti.
Kerem topun başında.
Abi sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah.
Hakem oyuncuları uyarıyor.
Neyin uyarıyorsun anasını satayım, tamam işte.
Josip Micic. En-Nesyri orada. Goda geldi. Goda'yı uyardı karşılaşmanın hakemi Jerome Brisard.
Vay ananı avradını ya.
Kerem köşe vuruşunu kullanacak. Nene yanında Kerem'in. Ceza alanı içi kalabalık. Kerem orta yaptı uzak bölgeye. Çağlar'a doğru Skriniar indirdi. En-Nesyri'ye gelmedi.
Çak!
Szymański!
Gol be! Gol be! Gol be!
Gol! Sebastian Szymański! 25. dakika.
Adama böyle geçirirler işte.
Hemen cevap veriyoruz. Dinamo deplasmanında Szymański ile.
Bu kadar ya.
Uzaktan şutlar, köşeye gidecek toplar. Szymański'nin golü, skor 1-1.
Helal lan. İşini ettin orada ama attın sonra golü. İşte bu be.
İşte Kerem orta yaptı. Skriniar, Goda, Szymański köşeye, direkt dibine, yerden topu ağlara gidiyor.
Gelene vur. Bu işte. Uf.
Sebastian Szymański.
Hata seninle başladı ama şuna bak.
Bu şutları çok fazla denememiz lazım.
Deneyeceksin tabii daha.
Yedi.
Hatayı görüyorsun değil mi bak?
Valincic geldi.
4'e 3 geliyorlar ondan sonra
Valincic solunu aldı. Valincic
Allah Allah ne kadar boş bırakıyorsunuz.
Hoca vurdu. Belli.
Puh! Ananı avradını seni ya Allah, bu kaçıncı be?
Yardımcıya döndüm hemen. Ama yardımcı orta çizgiye doğru koştu. Bello.
Abi bu kadar kaçırırsan olacak bu anasını satayım ya.
Skor 2-1.
Arkayı boş bırakıyor.
İşte pozisyon.
Önü boş bırakıyor.
Bomboş geldiler.
Baksana arkaya. Arkaya bir bak arkaya. Bomboş ya.
Direkt. Hoca burada Archie Brown
Bomboş adamı gelip atıyor ya. Yok abi defans rezil bugün rezil.
el dikkat etmiyor offside pozisyonunda.
Rezil rezil.
Gol inceleniyor elbette ama ekranlarınıza yansıyor.
Ne incelesen incele.
Değişik açılardan gol.
Gol de vermese
Bello topu bir kez daha ağlarımıza gönderdi.
abi bu kadar kötü olmaz defans ya.
Kerem baktı kaleye. Kerem yerden sol kanada Archie Brown ceza alanı.
Hadi oğlum hadi oğlum.
Archie Brown orta.
Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Top dışarı gitti. Out.
Nereye atıyorsun anasını satayım? Şut şut değil. Orta orta değil.
Tedesco görüntüde. Archie Brown'un ortası. Top dışarı gidiyor.
Nevistic şimdi kale vuruşunu kullanacak.
Dakika 79 kaldı, 11 dakika.
Uzun mesafeli gönderildi top. Dışarı ve top bizim. Semedo Fred yanına sokuldu. Asensio orada, Fred Asensio'ya kaptırdık topu.
Allah'ım yarabbim ya. Ya
Bakrar. Hoca Zayt.
hoca sağdan var ya, soldan pardon.
Miha Zayt. Zayt ceza alanı. Zayt ortaya. Bakrar.
Aman aman aman.
Hoca Oğuz Aydın karşılıyor.
Vallahi bugün en çok hocayı duydum ha.
Hoca döndü. Hoca Oğuz'u geçti.
Oğlum hocayı durduramadınız ha.
Josip Micic.
Hocayı durduramadık ha.
Valincic.
Vallahi soldan soldan adam geliyor hoca.
Bakrar. Oosterwolde'nin baskısı vardı.
Abi oynamıyorlar ki ya.
McKenna sol kanada. Goda.
Adamlar top çeviriyor, bizimkiler bekliyor anasını satayım.
Zayt.
Şu top çevirme adamlara yarıyor. Öndeler adamlar.
McKenna, Micic.
Siz ne için beklersiniz anasını satayım top çevirmeyi?
Bruno Goda. Zayt. Semedo bıraktı. Ederson koşuyor. Ederson yetişti topa. Ederson. Oosterwolde. Oosterwolde'den pas.
Allah Allah. Oğlum ne kadar top kaçırıyorsunuz ya.
Valincic. Oosterwolde.
Bak hadi kaleye ver.
Oosterwolde döndü. Fred. Stojkovic geldi yanına Fred'in. Semedo'dan pas.
Abi nasıl biz gol atacağız ya?
Asensio. Asensio sol kanada gönderdi Archie Brown'a. Archie Brown.
Hay senin ayağının ben var ya.
Bakrar araya girdi.
Bugün ne oldu bunlara ya?
Valincic, Micic, Bakrar.
Oğlum bugün ne oldu size böyle ya?
Stojkovic.
Topu ayağına hiç stop edemiyorlar ya.
Müdahale. Topu kazandık. Asensio sonrasındaki pas için Fred ve Brown'a serzenişte bulundu.
Ayağına değiyor ona gidiyor. Ayağına değiyor ona gidiyor.
Fred topu aldı şimdi.
Abi atağımız yok ya.
Archie Brown gitti. Archie Brown En-Nesyri ceza alanında.
Atağa kalkıyor, topu kaptırıyor.
Archie Brown orta. En-Nesyri'yi geçti McKenna. Valicic. Stojkovic, Valincic yerde. Archie Brown'un müdahalesi. Faul.
Dakika 82, Beljo ekranda oyundan çıktı. 21'de skoru 1-0'a getirmişti. Beljo 50'de 2-1 yaptı. Szymański ile golü bulduk 25'te. Dakika 82. Şimdi Asensio.
Oğlum hadi ya. 3-4 kişi gerideyken bir atak yapın ya.
Semedo, Oğuz önünde. İrfan Can ceza alanına doğru gitti. Oğuz.
Abi pasa bak.
Goda. Taç bizim. Oğuz Aydın. Asensio. İrfan Can. Zayt.
Abi bugün hepsi kötü ha.
Alber Hoca'dan geriye.
Ayaklarında top tutamıyorlar ha.
Nestetic. Taç.
Ayaklarında top tutamıyorlar ayaklarında.
Biz kullanacağız.
Oğlum ne oldu size böyle ya?
Asensio, Fred. Yeniden Asensio. Cenk Tosun'u da çağırdı. Şimdi Tedesco. Cenk Tosun da birazdan oyuna girecek. Fenerbahçe'de 83'te Cenk Tosun oyuna girmek için hazır.
Zaten golcün yok ki, bir tane şeyin var. Atman lazım.
Oyunun durmasını bekliyor.
3 olsa ne olur? 4 olsa ne olur?
Asensio, Oğuz.
At ki berabere bitsin.
Şimdi pas Kerem'in koşu yoluna. Nefislic. Oyun durduğunda oyuncu değişikliği olacak. Yusuf En-Nesyri görüntüye geldi. Semedo.
Allah. La abi topu alamıyorlar la.
Zayt. Top önünde kaldı Zayt'ın.
Top ayaklarında durmuyor ya. Şuna bak lan.
Sol kanada Hoca. Skriniar karşılıyor.
Hoca sol tarafı aldı götürdü.
Hoca geçti Skriniar'ı. Hoca vurdu. Top dışarı gitti.
Sol taraf hoca da. Başka kimse yok.
Alber Hoca ceza alanı içinde vuruşunu yaptı. Top dışarı gitti.
Abi ayaklarında top tutmuyorlar.
Kerem çıkıyor. Kerem çıktı. Cenk Tosun oyunda. Az önceki pozisyonun tekrarı. Hocanın şutu. Top direğin yanından dışarı gitti. Kerem Aktürkoğlu oyunda değil. Cenk Tosun oyunda.
Oğlum sen de bir girdiğin zaman bir şey yap lan.
İrfan Can.
7 dakika var. 2 dakikada uzatsalar 10 dakika oyundasın lan.
Şimdi pas. Valincic. Bakrar. Fred. Skriniar.
Puh!
Kulenovic, Ederson çıktı.
Az kalsın gidecek daha.
Ederson.
Ya abi bugün Skriniar hepsi.
Asensio.
Bugün iyi yok ki. Kim iyi?
Asensio'dan pas. Semedo. İrfan Can.
Szymański attı. Szymański'nin golde de onun da hatası var.
Semedo.
Kim iyi diyeceğim? Yok, iyi yok.
Semedo döndü sağ kanada. İrfan Can. Yanında Asensio.
Oğlum bari atın da içeriden vursunlar anasını satayım.
Asensio sokuluyor Asensio. Boşluk arıyoruz. Fred. Archie Brown.
Oğlum boşluğu öyle bulamazsın ki sen.
Oğuz. Oğuz Aydın.
Öyle boşluk bulamazsın.
Oğuz Aydın. Korner.
İçeri dolduracaksın, atacaksın.
Valicic. Oğuz ortaya çevirmişti.
6-7 dakikada ne bekliyorsun?
Dakika 85.
En-Nesyri vuracak. Cenk Tosun vuracak. At bir Cenk Tosun da bir gol de bir sevin la.
Köşe vuruşunu kullanacağız Oğuz'la. Oğuz orta yaptı ön direk. Sekti top. Fred. Bir kez daha Oğuz.
Bir gol atana satayım la.
Oğuz Aydın'dan pas. Fred orta yaptı. Cenk'e doğru Micic karşıladı. Döndü Asensio sağ kanat. İrfan Can. İrfan Can'ın ortası.
Hadi oğlum.
Oğuz ceza alanı ortaya çevirdi.
Puh!
Cenk bomboştu Oğuz. Top dışarı gitti. 85. dakika.
Şunu bir daha yakalayabilir misin?
İrfan Can akıl dolu bir pas.
Bak. Mükemmel attı.
Oğuz çok iyi koşu.
Cenk Tosun önüne koysa atacak.
İndirmek istedi topu.
Şuna bak bak.
Cenk'e aldı at demek istedi ama çeviremedi topu Oğuz.
Nasıl aldı at dedi ana satayım. Cenk Tosun'a mı verdin onun anasını satayım?
Cenk bomboştu.
Ne alaka?
Net bir fırsattı, kaçırdık. Beraberlik şansı ama daha maç bitmedi elbette. 86. dakika. Skriniar. McKenna karşıladı Fred.
Allah diyecek anasını satayım.
Oosterwolde.
Hadi ya, hadi ya.
Oosterwolde solda Archie Brown. Archie Brown Oosterwolde.
Lan sanki öndeler ya.
Skriniar.
Yok abi Oosterwolde lan kime diyeceğim abi, isim yok. Hepsi rezil. Hepsi rezil.
Skriniar sağ kanada. İrfan Can, Asensio. Döndü yüzünü Asensio.
Gitmiyorlar ki.
Semedo.
O köşeden bu köşeye, bu köşeden o köşeye.
Fred.
Sen de sola ver, sol da buraya versin. Böyle sen kaleye giremem ki ana satayım.
Skriniar.
Şuna bak bekliyor. Top ayağında bekliyor.
İrfan Can içeri koştu. Asensio'dan mükemmel pas.
Hadi oğlum ya.
İrfan Can ceza alanı. İrfan Can ortaya çevirdi.
Kim var?
Sergi Dominguez.
Cenk Tosun'un önünde bir adam var ana satayım.
Şimdi Asensio, Fred. Top yine bizde. Skriniar. Asensio.
Anca böyle içeri ortaya yaparak atarsın sen.
İçeride 3 oyuncu var.
Pas vermeyle, geri geri gitmeyle olmaz bu iş.
Asensio çizgiye. İrfan Can. Fred. Skriniar.
İçeri dolduracaksın. La bir doldurun lan.
Skriniar döndü. Semedo. Fred. Fred'den pas.
Şuradan dolduruyor, şuradan atmıyor topu içeri ya.
Valicic. Bakrar. Oğuz. Önünde kaldı top Oğuz'un.
Oğlum hadi Oğuz'la.
Oğuz sokuldu ceza alanına.
Güzel bir orta.
Cenk top istiyor. Oğuz orta.
Puh!
Cenk ön direkte. McKenna dokundu. Goda. Hoca.
Top dışarıda. Top bizim. İrfan Can gitti. Taç atışını kullanmak için. Topu aldı İrfan Can. Taç atışını kullandı hemen. Dakika 88 Fred. Fred.
Şöyle yapıyorlar. İçeri, içeri, içeri.
Asensio'dan pas. İrfan Can orta, İrfan Can.
Kim var?
Out.
Abi doldurmayla atamazsın başka türlü. Sağa sola atmayla olmaz bu iş.
İrfan Can'ın ortasında top out'a gitti. Oğuz ve İrfan Can hareketlendirdi Lyoncu.
Şunu kötü kaçırdım la. Bu pas değildi la.
Cenk burada koşu yaptı. McKenna araya girdi. Cenk pozisyonun sonrası üzüntüsü Cenk Tosun.
10 dakika oyuna giriyorsunuz. 10 dakikada
Bakrar. Oosterwolde. Oosterwolde, Bakrar. Kulenovic. Bakrar yeniden. Oosterwolde. Bıraktı Archie Brown'a.
yer mi kötü anlamadım ki böyle kayıyorlar.
Fred. Oosterwolde.
Ah!
Stojkovic.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. La topa vur bari la. Topa vur.
Stojkovic'ten pas ceza alanına Kulenovic'e.
Topa vur bari.
Ederson, Skriniar'a bir hamlesi var. Rakip oyuncunun Sandro Kulenovic'in top Ederson'a geldiğinde Skriniar da buna tepki gösterdi. Semedo. Asensio.
Dakika 89.
Oosterwolde. Fred. Asensio. İrfan Can.
Hadi oğlum hadi.
İrfan Can karşısında hoca var. Yerden Cenk. Ceza alanı Cenk ortaya çevirdi. McKenna. Köşe vuruşu kullanacağız.
Dakika 90.
Dakika 90. Oyuncu değişikliği. Arber Hoca oyundan çıkıyor.
Adam mükemmel oynadı.
Gonzalo Villar oyuna giriyor.
Adam sol kanatı kullandı ya.
27 yaşındaki Villar
Sol kanat kullandı adam, sol kanat.
Granada'dan gelmişti. Son dakikalarda oyunun temposunu düşürmek için bir değişiklik. Mario Kovacevic'ten ceza alanı içinde Oosterwolde, Skriniar, Stojkovic, maçın hakemi Jerome Brisard Stojkovic'i uyardı. Oğuz ekranda sarı kart gördü. O kalabalıkta ve şimdi köşe vuruşunu kullanacağız İrfan Can'la Oosterwolde, McKenna ikilisi.
Hadi oğlum ya. Bir kafayla atın bari ya.
Onları uyardı maçın hakemi.
Atın şunu bir puan gelsin bari deplasmanda.
İşaret geldi. İrfan Can orta yaptı. Çift yumruk nefislik. 4 dakikalık duraklama işareti, en az 4 dakikada karşılaşmayı takip edeceğiz.
Sakın kaleye maleye atma topu ana satayım.
Semedo.
4 dakika.
Oğuz. Fred.
4 dakika bir dakikası git.
Semedo.
La bir çıkın la.
Semedo'dan pas.
Ya niye geri dönüyorsunuz oğlum ya?
Skriniar. Oosterwolde. Fred.
Kendin atmıyorsun, adama ileri at diyorsun.
Archie Brown, Micic.
Vay ananı avradını ya.
Micic. Bakrar. Villar. Gonzalo Villar. Yerde Villar. Maçın hakemi hızla oraya geldi. Oyunu durdurdu.
Bir şey yok ki, hızla gelme ne gereği var? Adam kendi yatıyor işte. Kalk ayağa anasını satayım.
90 artı 2'deyiz. Cenk Tosun rakibinin kendisine attığını ifade ediyor karşılaşmanın hakemine.
Hücumla bir şeyiniz yok ki ya.
Oğuz da şimdi sinirlendi.
Son 3 dakika hücum yapmıyorsunuz anasını.
Hakeme döndü. Villar ekrana geldi.
Sağa ver, sola ver, sağa ver, sola ver, sağa ver, sola ver.
Fred 90 artı 2'de arkadaşlarını uyarırken serbest vuruşu da Dinamo Zagreb kullanacak.
Anasını yok abi yok. Oynamadı abi, oynamadı.
Oosterwolde.
Birinci gol yediğimiz gol zaten Allah'a emanet.
Villar'dan pas Zajc.
İkinci gol öyle.
Ceza alanı.
Şuna bak.
Bakrar.
O vuruyor, top bize değiyor, kornere çıkıyor.
Korner.
Tempo he.
Yavaş hareketler elbette Zajc'tan.
Ya yapacak abi. Sen önde olsan sen de yapacaksın.
Eski Fenerbahçeli
Önde olursa sen yapmayacaksın, sen de yapacaksın.
köşe vuruşunu
Sen top sendeyken yapıyorsun hareketi.
kullanma hazırlığı Damien Zajc. Villar. Gonzalo Villar'dan geriye Micic.
Bir şut ya.
Micic. Top dışarı gitti.
Şut çekti bir tane, gol oldu. Başka bir şey yok ana satayım ha.
Ederson kale vuruşunu kullanacak.
90 dakika başka bir şey yok ana satayım.
Bu arada bir oyuncu değişikliği daha. Zajc çıkıyor.
Aha. 90 dakika bir tane şut çektin, gol oldu.
Miha Zajc oyundan çıkarken Varela oyunda.
Başka da bir şey yok.
Cardoso Varela.
Of.
90+3'te bu oyuncu değişikliği yapılıyor. Kronometresini gösterdi maçın hakemi. Kronometresini Fenerbahçeli oyunculara gösteriyor şu anda. Jerome Brisard bunu ekleyeceğini ifade etti.
Eklesen ne olacak ya? Bir dakika olmasın, 2 dakika olsun.
Oyunu soğutmak için hamleler Kovacevic'ten Dinamo Zagreb teknik direktöründe.
Bizimkiler sağdan soldan orta yapıp da hani karambole bir gol atalım demiyorlar ki.
Sergi Dominguez, Skriniar, Villar, Fred'le mücadele.
Geriye veriyorlar. Şuna bak, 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 bak. Bak.
Gonzalo Villar, eli Fred'in yüzünde. Villar girdi, maçın hakemi oyunu devam ettirdi.
Adama vuruyor, ona bile bir şey demiyor ana satayım.
Villar sağına aldı. Kuledovic Bakrar, Munsef Bakrar, Archie Brown, top dışarıda.
Şunlara bak la sanki. Bak bak bak. Allah aşkına.
Top dışarıda. Out. Kale vuruşunu kullanacağız.
Sarı kart Fred'e. Fred itiraz ettikten sonra o itiraza sarı kart çıktı. Eli yüzüne geldi. Gonzalo Villar'ın Fred'in yüzüne geldi. Çok net belli oldu anlatım yerinden ama oyunu devam ettirdi maçın hakemi. Fred itiraz etti gitti.
Bakmıyor ki.
Sarı kart gösterdi ona da maçın hakemi.
Oyun devam ettirse ne olacak?
Archie Brown.
Ama bizim hatamızda dördüncü hakem söylüyor.
Cenk.
Dördüncü hakem söylüyor.
Goda.
Faul var diyor, hata durduruyor.
Bruno Goda.
Burada da söylesene.
Varela.
Bitti. 90 artı 4.
Stojkovic.
Yemesin, yemezsen eğer.
Kulenovic. Muse Bakrar.
Ya adamlar 3'ü atacak.
Bakrar vurdu.
Puh! Sizin belanızı var ya.
90 artı 5.
Sizin oynayacağınızın topun ben ta.
Hajduk Split'te de buradan gol atmıştı Bakrar.
Heh.
Savunamadı Bakrar'ı.
90 artı 5'te yiyor.
3-1 oldu. 90 artı 5.
90 artı 5'te. Sizin oynayacağınız ben topum var ya. Golü biz atacağız, adamlar atıyor 90 artı 5'te.
3-1 oldu.
Sizin oynayacağınızın ben. Yazıklar olsun size.
Muse Bakrar.
Lan kim oynadı lan? 11 tane, 11'i de rezil ya.
Varela topu getirdi. Stojkovic.
11'i de rezil. 11'i, 11'i.
Kulenovic oyuna sonradan giren isimler paslaştı.
11'i de rezil.
Bakrar sağ kanatta. Bakrar vurdu. Top direğin yanından ağlara gitti.
11'i de rezil.
Muse Bakrar.
3-1. Vay.
Bakrar.
Yok abi yok. Hepsi hepsi. 11'i de rezil bugün. 11'i de.
Kovacevic'in teknik direktörlük hayatımda en önemli maç, en büyük maç dediği bu maç Dinamo Zagreb istediğini alıyor.
11'i de rezilsiniz. Adam önemli maç diyor, oynuyor. Bitti artık, bitti.
Skriniar, Fred.
96 artı golü yedik, santra yaptım, bitti.
Maçın sonucu Dinamo Zagreb 3, Fenerbahçe 1.
Sizin oynayacağınız oyunun ben içine edeyim. Oynadığınız oyunun var ya ben sizin. Yazıklar olsun size.
Bello'nun 2 golü ve Bakrar'ın golü. Dinamo Zagreb 3 gol buldu. Szymański'nin tek golü buldu.
Göztepe'ye beraber, Alanya'ya beraber. Buradan 3-1 yenil.
Dinamo Zagreb Avrupa Ligi'nde
Siz oyun mu oynuyorsunuz anasını satayım?
lig aşamasının ilk mücadelesinde Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ediyor.
Sağ beki koymuyorlar, gidiyorlar. Seni de gönderirler bu oyun, oynatma oyunuyla da. Sen de gidersin.